Bugün uygarlığın beşiği Mezopotamya'ya dalıyoruz. Dicle ve Fırat nehirleri arasında yer alan bu antik bölge, insanlığın modern topluma doğru ilk adımlarını attığı yerdir. Mezopotamya, kentleşmenin, yazının ve tekerleğin doğum yeri olarak selamlanır. Bunu bir düşünün. Bilinen en eski uygarlıklardan biri olan Sümerler, M Ö dört bin beş yüz civarında burada gelişti. Uruk ve Ur gibi dünyanın ilk şehirlerini inşa ettiler ve en eski yazı sistemlerinden biri olan çivi yazısını geliştirdiler. Ancak Mezopotamya sadece Sümerlerden ibaret değildi. Akadlar, Babilliler ve Asurlular da dahil olmak üzere birçok büyük imparatorluğun yükselişine ve düşüşüne tanık oldu. Bu uygarlıkların her biri hukuk, astronomi ve mimari anlayışımıza büyük katkıda bulunmuştur. Hammurabi kanunlarını hiç duydunuz mu? Dünyada çözülmüş en eski önemli uzunluktaki yazıtlardan biridir ve yasaları ve adaleti ortaya koyar. Mezopotamya'nın destansı hikayeleri efsanedir. Bilinen en eski edebi eserlerden biri olan Gılgamış Destanı, Sümer kralı Gılgamış'ın ve ölümsüzlük arayışının hikayesini anlatır. Yüzyıllardır akademisyenleri ve meraklıları büyüleyen bir masaldır. Ve zigguratları da unutmayalım. Bu devasa basamaklı yapılar Mezopotamya şehirlerinin kalbiydi, tapınak ve idari merkezler olarak hizmet ediyordu. Bunların en ünlüsü Ur Zigguratı, mimari becerilerinin bir kanıtı olarak hala ayakta duruyor. Peki Mezopotamya bugün neden önemli? Çünkü modern uygarlığın birçok yönü için temel taşları döşedi. Hukuk sistemlerinden edebiyata, şehir planlamasından teknolojik yeniliğe kadar Mezopotamya'nın mirası inkar edilemez. Antik Mezopotamya'ya yaptığımız yolculuk burada bitiyor. Bir sonraki sefere kadar keşfetmeye devam edin.